Sevgili Beykozlular, kıymetli hemşerilerim ve değerli çiftçilerimiz. Sizlere içerisinde bulunduğumuz Beykoz Belediyesi Fide ve Tohum Üretim Merkezi'nden birkaç güzel haberi paylaşmak istiyorum. Öncelikli olarak çalışma arkadaşlarımızın yoğun gayret ve emeği sayesinde tüm gereklilikleri sağlayarak Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan fide üretici belgesi almış bulunmaktayız. Bununla birlikte Beykoz Belediye'miz Fide Üreticileri Alt Birliği'ne de üye olup ilk defa bir belediye bu birliğe kabul edilmiştir. Ürettiğimiz her fide hem bakanlık hem de Fide Yetiştiricileri Birliği denetim ve onayı altında olacaktır. İçinde bulunduğumuz 2025 yılı içerisinde hedeflerimizi daha fazla arttırarak 1,5 milyon adet fideye çıkarıyoruz. Çünkü biz Beykoz'da üretimi, toprağı ve emeği önemsiyoruz. Hep birlikte üreteceğiz ve hep birlikte büyüyeceğiz. Ekonomik zorlukların her geçen gün kendini daha belirgin hissettirdiği ve üretim maliyetlerindeki artışlara karşı üretim yapmanın zorlaştığı bugünlerde çiftçilerimize bir nebze olsun nefes aldıracak bu destekleri vermekten mutluluk duymaktayız. Çiftçilerimize ayrıca alım garantili çiftçi destekleme projesi kapsamında bütçemizi arttırdığımızı ve onları bu yönden de destekleyeceğimizi müjdelemek istiyorum. Çiftçilerimizin emek ve alın teri ile doğal olarak yetiştirdiği bu ürünleri ilçemizde ihtiyaç sahibi komşularımız ile paylaşarak hem üreticilerimizi destekleyeceğiz hem de sosyal belediyeciliğin en güzel örneklerini uygulamış olacağız.